Evet arkadaşlar. Güzel bir cumartesinden herkese selamlar. Göller ve Barajlar serimizin Anadolu yakasına ait olan kısmındaki son birkaç göleti ziyarete geldik. Orası çok iyiymiş. Direkt tekneye su indirebiliyorlar. Şöyle hemen etrafı size göstereyim.
Arkadaşlar tekrar selam. Denizli Göleti'ne geldim. Ee, benim evden Acıbadem'den bir altmış kilometre kadar. İnanılmaz güzelmiş. Bayıldım. Gelmesi kolay. Ee, otoyolların bir kısmından sonra daha küçük bir köy yoluna geçiyorsunuz. Ee, ciddi anlamda çok güzelmiş. Şöyle size de göstereyim. Etrafında gezeceğim birazdan. Yani yolla gezebildiğim kadar. Bu tarafta üç tane daha gölet kaldı Anadolu yakasında. Kocaeli Gebze sınırına olan. Ee, bunların birincisi Denizli Göleti'ydi. Şu anda buradayım. Daha sonra buraya yakın olan Sevindikli Göleti var. Mesire alanı, oraya gideceğim. Sonra bir aksilik olmazsa Sipahiler Barajı. Sonra da aslında artık Kocaeli olarak geçen Tahtalı Göleti kamp alanına gideceğim. Ee, burası çok iyi. Gördüğünüz gibi böyle suya kadar bir iniş söz konusu. Teknemekle indiriyorlardı büyük ihtimalle buradan. Orası öyle bir rampa. Ee, evet arkadaşlar, ufak bir mola verdim. Bir şeyler atıştırdım. Şimdi bu gölün etrafından dolanıp diğer göllere doğru devam edeceğiz.
Suyun boşaltım noktasına geldik. Büyük ihtimalle işlenip şehre pompalandığı santral burası. Evet, gördüğünüz gibi suyun fazlası gölet eğer çok dolarsa, su çok yükselirse buradan salınıyor. Taşma vesaire olmaması için.
Evet arkadaşlar. Sevindikli Göletine geldim. Burası güzel, küçük bir köyün içinde. Gördüğünüz gibi böyle çadır kurmak için yer var. Şurada buldum. Çok güzel. Ben şahsen çok beğendim. Değil de şöyle yapalım. Üzüldüm, arkadaş düşmüş. Şöyle kamerayı bir sökeyim. Evet arkadaşlar. Oo, kazlar mazlar. Burası harika. Tekne indiriyorlar büyük ihtimalle burada. Şöyle bir iskele var çünkü sağ tarafta. Onun haricinde gölet çok güzel. Yapay mı, kendi mi oluştu, onun hakkında bir fikrim yok. Ama suyu falan çok güzel. Bayağı bildiğiniz kum. Hani girip yüzseniz çok garibinize gitmez. Ne sizin ne de başkasının diye düşünüyorum. Güzel, şöyle küçük bir köyden doğru geldik. Arka tarafa doğru giden bir yol var. Şöyle patika, o tarafa kadar gittim ama orada yolun bir kısmı e, ciddi derecede çamur olmuş, ıslak. Hatta bir tane D S X artık dört yüz elli mi altı yüz mü e, ona sahip birisi vardı. Düşmüştü. Kaskını falan yere koymuş da jandarma vardı. Hatta beni de uyardı o tarafa gitme diye. Ee, yani zaten o kadar e, çamurlu bir yerden çok riske etmiyorum bile. O yüzden Evet. Şimdi bundan sonra diğerine geçeceğiz. Şöyle bir motoru göstereyim size. Yani ben çok çamura mamura girmiyorum dediğim halde hali gördüğünüz gibi böyle. Yollar çamurlu yani. Böyle yollar var işte. Stabil olmayan yollar var. Evet, şimdi bir iki lokma daha bir şey yiyeyim. Ondan sonra hemen buraya yakın olan diğer gölete geçeceğim. Evet, Sipahiler Baraj Gölü'ne ulaşmaya çalışıyorum. Ana yoldan çıktım. Şöyle Marmara Otoyolu'nun altındayım. Gördüğünüz gibi Sevindikli Kavşağı yazıyor. Burası Sipahiler diye bir köy. Eski adı Kadıköy'müş. Evet, böyle şimdi yavaşça gölete doğru iniyorum. Gayet güzel. Çok yağmur çamurda scooter'la zorlanabilirsiniz. Buralar ıslak olduğunu ve çamur olduğunu düşünürsek. Ama onun haricinde bir sıkıntı olmayacağını düşünüyorum gördüğünüz gibi. Bugün burayı gezeceğim. Buradan sonra da eve döneceğim. Fırsat olursa belki motoru yıkarım. Bayağı çamurladım çünkü. Gelir misiniz acaba? Vallahi burası da çok keyifliymiş. Yolun altında ama hiç ses yok. Erişebilirliği kötü değil. Böyle gidebileceğiniz patika bir yol var. Gördüğünüz gibi arabalar da girmiş.
Evet arkadaşlar. Burayı da biraz göstereyim size. Burada bayağı balık olur. Su bayağı temiz. Böyle bayağı güzel, yemyeşil bir alan. Ana yol yukarıda, üst tarafta. Şu köprünün altından iniyorsunuz, şu evin olduğu yerden. Bayağı güzel, sakin. Buraya böyle lokasyon tutmaya başlamışlar. Yani ilerleyen senelerde ne olur bilmiyorum. Oralara ev mev yapılmasına izin verilmiş. Kaskı çıkarmaya üşendiğim için böyle çekiyorum. Dediğim gibi ilerleyen senelerde ne olur bilmiyoruz. Çünkü buralara ev yapmaya başlamışlar. Ee, bir baraj olarak geçiyor burası. Gayet güzel. Dediğim gibi şimdi eve döneceğim. Tahtalı barajını, onu artık Kocaeli'ne gittiğim bir gün oraya uğrayıp oradan geçerim. Ee, hava biraz kapatıyor. Yağmurla falan uğraşmak istemiyorum açıkçası. Bir de böyle bayağı keyif aldım bu üç gölden. O yüzden kendimi de çok yormadan, motoru da çok batırmadan geri dönüş yapacağım. Evet, böylelikle İstanbul'a ait olan Anadolu yakasındaki bütün gölleri ve barajları, yani büyük hacimli olanları ve yanına inebildiğimiz, gidebildiğimiz, erişilebilir olanları bitirmiş olduk. İlerleyen seride Avrupa yakasında gezmemiz gereken birkaç yer daha var. Onları da artık havalar zaten iyileşiyor. Bir müsaitlikte çekiyor olacağım. Ee, Parklar, Korular serisine başlamıştık. Onun da devamında çekeceklerim var. Böyle yavaş yavaş vakit buldukça e, içerikleri üretmeye çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmazsanız, hoşunuza gittiyse yorum yazarsanız çok memnun olurum. Teşekkür ediyorum.